Bugün kediler için son derece tehlikeli olan ve kesinlikle verilmemesi gereken yiyeceklerden konuşacağız. Bazı yiyecekler insanların vücudu için zararsız olsa da kedilerin vücudu bu besinleri sindiremez. Ve bu durum zehirlenmeye, organ hasarına, hatta ölümcül sonuçlara bile yol açabilir. O yüzden bu video kedi sahipleri için bir rehber niteliğinde olabilir. İlk olarak çikolata ile başlıyoruz. Çikolatanın içindeki teobromin ve kafein kedilerde zehirlenmeye neden olabilir. Hızlı nefes alma, titreme, kalp ritim bozukluğu ve nöbet gibi belirtiler gösterebilir. Az miktar bile risklidir. Bir diğer tehlikeli grup ise soğan, sarımsak, pırasa gibi sebzelerdir. Bu yiyecekler kedilerin kırmızı kan hücrelerine zarar verir ve kansızlığa yol açabilir. Üstelik çiğ ya da pişmiş olması fark etmez. Her hali tehlikelidir. Üzüm ve kuru üzüm de kediler için son derece tehlikelidir. Nedeni tam olarak bilinmiyor ama kedilerde
Böbrek yetmezliğine yol açabiliyor.
çok küçük bir parça bile ciddi bir risk taşır. Birçok kişinin yanlış bildiği bir diğer konu ise süt ve süt ürünleri. Çoğu kedi laktozu sindiremez. Bu nedenle süt içmek onlar için ishal, kusma ve mide problemlerine yol açabilir. Yani kediler süt sever fikri aslında doğru değildir. Avokado da riskli yiyeceklerden biridir. Avokadonun içinde bulunan persin isimli madde kedilerde zehirlenmeye, solunum problemlerine ve kalp sorunlarına neden olabilir. Şimdi çoğu insanın yaptığı bir hataya geliyoruz. Bu da çiğ yumurta ve çiğ et. Biliyorsunuz ki içerisinde bakteriler taşıyabilirler. Ayrıca çiğ yumurtadaki bir madde B vitamini emilimini azaltıyor. Bu da uzun vadede sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Tuzlu yiyecekler ve insan atıştırmalıkları da kediler için zararlı. Fazla tuz kedilerde sodyum zehirlenmesine yol açabilir. Bu durum titreme, kusma, halsizlik ve nöbet gibi kendini gösterebilir. Tabii ki alkol, kahve ve enerji içecekleri içerisinde bulunan kafein, etanol ve uyarıcı maddeler de kediler için son derece toksik. Bu da çoğu insanın bildiğinin aksine pişmiş kemikler de güvenli değil. Pişmiş kemikler kolayca kırılır, keskin parçalar kedinin boğazına takılabilir ya da sindirim sistemlerini yırtabilir. Bu durumda acil veteriner müdahalesi gerekiyor. Ya bunu da kimse vermez ama çiğ hamurdan bahsederim. Hamurun içindeki maya kedinin midesinde mayalanmaya devam eder ve alkol üretir. E bu da hem alkol zehirlenmesi hem de midenin tehlikeli bir şekilde şişmesine neden olabilir. Sonuçta şunu unutmamak gerekir. Bir yiyeceğin bizim için zararsız olması kedimiz için de güvenli olduğu anlamına gelmez. Eğer kedinize neyin uygun olduğuna emin değilseniz en güvenli seçenek veteriner onaylı mamalar kullanmaktır. Bu video sana yardımcı olduysa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.